Çeşme'nin meşhur Ayayorgi koyuna geldik. Karşımızda Ayayorgi Beach. Biz de şu anda Paparazzi Beach'teyiz. Hiçbir ünlü çekemedik maalesef. Hiçbiri yok. Hepsi gitmiş. Denize şöyle gelelim. Bize göre Kocakarı plajı daha güzeldi buradan, değil mi? Yani biz bir aman aman bir şey göremedik. Belki karşı kıyı öyle değildir ama. Yani şu ana kadar Kocakarı plajını daha çok beğenmiş durumdayız. Burada yani pırıl pırıl bir kum yok. Su güzel yine, berrak. Buyur.
Boyalık plajına geldik. Arkamızdaki renkler ve dalgalar bizi büyüledi. Bayağı büyük bu koy. Geriye doğru uzanıyor. Çok güzel ince bir kumu var. Kirli kum. Yakından gelelim. Biraz da pırıl pırıl denizi var. Kirli bir kumu var. Ve de böyle pırıl pırıl renkten renge değişen bir deniz var. Kiri ayaklarınızın altında hissediyorsunuz. Dalgalar da çok güzel olmuş. Yakışmış renklere. Dalgalarda çok yakışmış. Evet, bu plaj koy bayağı bir büyük. Ama biraz esintili galiba karşıdan. Çok rüzgar geliyor. Evet, burası da bu şekilde.
Ilıca plajına geldik. Arkamızda yine kocaman rengarenk bir deniz var. Plaj pırıl pırıl, bayağı büyük. Evet, bırakma. Oo, o alanda gördün mü? Yuh. Aynen, bırakmayacakmış. Yelken yerine kullanıyor onu. Yapma. Bu tarafa gel, bu tarafa. Plajı da büyük. Geriye doğru. Ekim ayının sonuna geldik. Şu anda suya girenler de var, görüyorsunuz.
Paşalimanı koyuna geldik. Evet, burada rüzgar bayağı durgun diğer koylara göre. Arkamızda yine güzel mi güzel bir deniz var. Karşıda güzel yeşil
Orman.
tepeler, ağaçlar gayet güzel görünüyor. Evet, buradaki kayalıklarda geliyorsun, balığını tutuyorsun. Evet, bu merdivenden de denize giriyorsun. Su pırıl pırıl. Sessiz sakin, yalnız bizim.